Evet, merhabalar. Elektrikli otomobil Ö T V'si ile ilgili flash bir karar var. Özellikle TOGG'a bir Ö T V avantajı getirecek gibi gözüküyor. Haberin kaynağı Hürriyet Gazetesi Hacer Boyacıoğlu ve Taylan Özgür Dil'in haberinde. Burada özellikle TOGG'un yollara buluşmasına az süre kala torba kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşmelerde önemli bir önerge olarak kabul edildiğinden bahsediliyor. Rakam şu: yüz altmış kilovatı geçmeyecek, yani motor gücü yüz altmış kilovatın altında vergisiz fiyatı yedi yüz bin T L'yi geçmeyen elektrikli araçlardan alınacak Ö T V oranı yüzde on olarak belirlenmiş durumda. Bu da TOGG'un demek ki ham fiyatı yedi yüz bin T L'nin altında planlanıyor. Buna göre fiyat hesabını yaptığımızda TOGG gerçekten de rekabetçi bir fiyata piyasaya çıkacak gibi duruyor. Peki bu hesaplamayı yaparsak TOGG'un yaklaşık fiyatı ne olur dersek bir milyon liranın altında, yani dokuz yüz bin lira bandında bir rakamla TOGG karşımıza çıkmış olacak. Bu durumda bu arka planda gördüğümüz Zoe ya da Hyundai Kona gibi ürünlere çok çok ciddi rakip olmuş olacak. Geçmiş dönemde Ö T V oranlarını nasıl hesaplanıyordu onu da bir hatırlayalım. Motor gücü seksen beş kilovatı geçmeyen araçlarda yüzde on, seksen beş kilovatla yüz yirmi kilovat arasında yüzde yirmi beş, motor gücü yüz yirmi kilovatı geçenlerde ise yüzde altmıştı bu rakam. Haliyle bu revizyonla beraber özellikle sonbaharda ülkemizde satılacak olan ve hali hazırda da satılan yüzde yirmi beşlik Ö T V dilimindeki araçlar yüzde on Ö T V limitine düşmüş olacaklar. Tabii burada bir kilit nokta var. Vergisiz fiyatı yedi yüz bin T L olması. Yani yedi yüz bin T L'yi altında olduğunda Ö T V yüzde on iken yedi yüz bin T L'nin üzerinde yüzde kırk Ö T V planlanıyor. Bu durumda da yüzde yirmi beşten kırka çıkacak gibi gözüküyor. Henüz haber niteliğinde olan bu bilgi resmileştiğinde tekrar üzerinde konuşuruz ve değiniriz. Sonbaharda pek çok elektrikli otomobil ülkemizde satışa çıkacak. Bununla birlikte Ö T V avantajı elektrikli araçlarda daha da ön plana çıkmış olacak. Arka plandaki gibi pahalı ürünlerde ise Ö T V noktasında yukarı doğru bir tırmanma görme ihtimalimiz de var. Bunu netleştiğinde hep birlikte göreceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.